Bu dünyada ruhların hapiste, yani hapis gibi unsuri yaratılışın, nefsin baskısı altında kapalı olduğunu söyledi Muhyiddin Arabi Hazretleri.
Evet.
Ama berzah aleminde ruhun bedene hükmü yapacak.
Hükmedecek dedi.
Bu ruhun cevherinin, sırrının ya da oradaki gücünün gerçek manada çıkması olarak mı?
Tabi.
Yani halifelik sırrının, özelliğinin çıkması olarak mı anlamalıyız?
Özelliğinin. Tabi. Tabi tabi aynen öyle. Ahirette kişinin ruhunun tesiri bedenine hükmedecek. Bunun nasıl anlayacağız? Ruhun gerçek gücünün ahirette ortaya çıkacağını. Çünkü dünya hayatında yaşarken insanların çoğunluğunda nefs hakimiyeti söz konusudur. Ruh pasif konumdadır. Ruhlar pasif konumdadır. İnsan bütün hayatının şekillenmesi nefsinin tahakkümüyle oluşur. İşte tasavvuf dediğimiz nefis terbiyesi, tezkiyesi denilen olay aslında budur. Yani nefsin tahakkümünden kendimizi kurtarıp, arındırıp, temizleyip ruhun tahakkümüne geçirmektir. Dünya hayatında yaşarken tam bir ruh tahakkümüne geçen insanlar, veliler, aynı ahiretteki gibi bu dünyada yaşarken ruhları nefislerine, bedenlerine hükmeder. Yani tabii onun için havada uçar, suyun üstünde yürür, aç susuz yemeden içmeden yaşayabilir.
O yüzden beden suyun üstünde de
Neden? Ruh bedene tahakküm etmiştir artık. Ruhun kuvveti tamamen açığa çıkmıştır. Nefse ve bedene tahakküm ettiği için ahirette, cennet hayatında yaşanacak hadiseler orada bu dünya hayatındayken yaşayabilir. Hatta ruh o kadar bedene tahakküm eder ki bedenin suretini değiştirebilir. Farklı surette gözükebilir. Öyle veliler vardır yani. Ruh bedene tahakküm ettiğinde bedenin suretini farklı bir suret üzere gösterebilir. İstediği, hani dedi ya, cennet çarşısı vardır. İsteyen istediği sureti alır giyinir. İşte dünya hayatında ruhu kuvvetlenip de bedenine, nefsine tahakküm ettiği zaman aynı cennet çarşısında istediği bedeni alıp giymesi gibi dünya hayatında da öyle veliyullah istediği surete girebilir. İstediği surette istediği kişiye gözükebilir yani. Onun için asıl olan ruhun kuvvetini, kudretini açığa çıkarmaktır. Çünkü insana Allahu Teala verdiği bu ruhta, üfürdüğü ruhta bütün gizemleri, sırları yerleştirmiştir yani. Ruhta öyle bir kuvvet var ki, öyle bir kuvvet var ki çünkü halifelik özelliği oradan geliyor yani. Nefsini arındırıp tezkiye ettikten sonra, mutmainne ve ötesindeki mertebelere çıktıktan sonra o ruh artık halifelik özelliğini ishar eden ruh olur. Açığa çıkarır. Dolayısıyla o kuvvet, o kudret o ruhta açığa çıktığı zaman Bunun envai çeşit mertebeleri vardır. En nihai mertebesi işte artık kendinde, yani bireysel olarak bir varlık addetmeyerek kendisine, kendi varlığının hakikatinin hak olduğunu tam kamil bir şekilde idrak etmesiyle o der işte. Hüve, o. Çünkü onu görür. Hakkı görür. Hak'tan gayrı bir şey olmadığını gördüğünde, hani hatırlayın bir kitapta okumuştuk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadisinden bahsediyordu. Niyazi Mısri Hazretleri değil mi? Ne demişti Resulullah Efendimiz orada? Kişiye en büyük günah olarak kendi benliği yeter. Hadis-i şerifi hatırlayın. İşte en büyük günah kendi benliği. Kendimizi yani müstakil bir benlik addederek ben demek.
Evet.
İşte enaniyet. İşte o benlikten ne zaman kurtulursa insan kendi hakikatini görür. Kendi hakikatinin hak olduğunu anlar. O zaman benlik kalkar ortadan. İşte o zaman da ruh kuvvet bulmuş olur. Halifelik işte o zaman açığa çıkar. Şimdi Allahu Teala yeryüzünde halife yaratacağım diye buyurduğunda bu halifelik, bu insanı kamillik, insanı kamilde açığa çıkar. Evet, bütün Ademoğullarında bil kuvve olarak vardır. Öyle diyor İbn Arabi Hazretleri. Bu halifelik özelliği, insanı kamillik özelliği bütün Ademoğullarında bil kuvve olarak vardır. Yani özde bir cevheri bizde var, hepimizde. Fakat bunu bil fiil açığa çıkaran çok az insandır. Yani o bizde olan cevheri, o halifelik özelliğini açığa çıkarma herkese nasip olmuyor işte. O insanı kamillik herkeste var ama herkes açığa çıkaramıyor. Kim o nasibinde varsa o gayreti göstererek, o samimiyetle, o nefis terbiyesi ve tezkiyesiyle, seyr-i sülûkle o halifeliği açığa çıkarmış olur.